Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl kutudan nadiren yani nadiren şey çıkaracağınızı göstereceğim. Karakter. Biraz nadir olabilir. Çünkü göstereyim şunu. Şöyle benim şöyle böyle var. Yani bunlar gibi almak istiyorsanız taktiğimi deneyin. Niye, nereye girdim? Şimdi ilk önce hmm, dilinizi şunu yapıyorsunuz. Çin. Espanol'un altında. Sonra <clears throat> buraya gelip şuraya ne yanlış? Bakayım. Bekleyin arkadaşlar. Hı. Şuradan buraya şey yazın. Ya git. Niye yazmıyor? Lan. Şuraya Money Capital bunu yazın. Girin. Sonra mesela şöyle göstereyim. Ad renginizi böyle değiştirin. Mor karakter almak istiyorsanız mesela şunlar gibi mor yapın. Kırmızı almak istiyorsanız kırmızı. Onlar gibi yani. Neyse arkadaşlar. Bugün videom sona erdi. Görüşürüz.